Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Yusuf Koca. 18 yıldır Graz'da yaşıyorum. Uşaklıyım. Yani konsolosluk hizmetinin buraya gelmesinden, sandığın ayağımıza kadar gelmesinden çok memnunuz. Vatandaşların katılımı çok güzel. Yani hangi siyasi görüşe mensup olursak olalım, vatandaşlık hakkımızı sonuna kadar kullanmamız bizim açımızdan çok iyi olacak. Bakarsınız ileride konsolosluk hizmetleri direkt kalıcı olarak buraya gelebilir. O yüzden vatandaşların duyarlı olması lazım. Her zaman gelmesi lazım yani. Oyunu kullanması lazım.
Bir şey daha sormak istiyorum. Birçok arkadaşımız şunu söyledi. Yani burada Avrupa'da, şimdi şöyle, biz Avrupa'da yaşıyoruz. Avrupa'daki ekonominin belli bir refahında yararlanabiliyoruz ama ülkede halkımızın ekonomik durumu konusunda sıkıntılı olduğunu ve bizim burada onların haklarına bir şekilde burada onların kaderini belirlemek hakkında Avrupa'da aslında uygulanmasının doğru olmadığını söyleyen arkadaşlar da oldu. Bu konuda ne söylemek istiyorsun?
Yani o zaman vatandaşlık tanımının tamamen değişmesi lazım. Anayasada vatandaşlık tanımı gayet sabit. Biz de vatandaşlık aitliğine bağlı olduğumuz sürece, yani ki Türkiye ile tamamen bağlarımızı koparmadığımız için tümüyle kullanmamız taraftarıyım. Yani her ne kadar orada yaşamasak da ama eşimiz, dostumuz, biz gittiğimiz zaman sadece izin olarak Avrupa'nın çeşitli ülkelerine gidebilecek düzeydeyiz. Ama biz izin için gitmiyoruz. Biz vatan için gidiyoruz. Yani orada kendimize ait mülkümüz var. Yeri geliyor emeklilikten sonra 6 ay orada yaşıyoruz. Büyüklerimiz. Biz de yerine göre senede 2-3 defa gidiyoruz yani. Turistik gezi olarak gitmiyoruz vatanımıza.
Ama ekonomik zorluk çeken, mesela Türkiye'de biliyorsunuz ekonomik olarak zorluk çeken vatandaşlarımız var. Yani eleştiri aslında o yönüyle geliyor. Ekonomik olarak mesela şöyle bir şey söyleyelim. Biz burada her şeyi alabiliyoruz, birçok şeyde yararlanabiliyoruz, izine gidebiliyoruz, araba alabiliyoruz, tatil yapabiliyoruz. Türkiye'deki vatandaşlarımızın birçoğu ne yazık ki ekonomik nedenlerle bunların birçoğunda yararlanamıyor. Bu konuda ne söylemek istiyorsun? Tabii ki vatan hepimizin vatanı ve bizim için en değerli olan vatandır. O başka bir şey.
Yani doğru söylüyorsunuz ama ekonomik kriz global anlamda şu an bizleri de zorluyor. Biz istediğimiz arabayı alamıyoruz, istediğimiz gibi tatil de yapamıyoruz yani eskisi kadar. Yani ki 2018'den bu yana devam eden kriz tabii Türkiye gibi gelişmekte olan ekonomileri daha fazla etkiliyor. Bir şey demiyorum ama yani yine de biz oy kullanmamızın doğru olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.